Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda altıgen bir hırka çalışacağım. Altıgen yaprak hırka olarak geçiyor bu model ve iki parçadan oluşuyor. Yapımı kolay ve hızlı ilerleyen modellerden bir tanesi ve sonuç gerçekten harika. Altıgen başlanan bir motifimiz var ve modeli kurduktan sonra birbirini takip eden sıralar halinde istediğimiz bedene kadar büyütüyoruz ve daha sonrasında istersek dikerek istersek birleştirme tekniklerini kullanarak motiflerimizi birleştiriyoruz. İnce kek bir ip kullandım. Güzel olan modeli daha da şıklık kazandırdı. Ee, özellikle ipin renk geçişleri çok güzel. Bakın iki yüz elli gramı yaklaşık bin metre olan e, ince kategoride olan bir ip. Ben iki buçuk milimetre tığ ile örmeyi tercih ediyorum. üç milimetre tığ da kaldırabiliyor. İstediğimiz ip ve uygun tığ numarasıyla örebiliriz diye hatırlatıp modelime başlıyorum. Sihirli halka yapıp üç zincir çekiyorum ve zincirin yanına iki tane üçlü trabzan örüyorum. Üçlü trabzan kullanma sebebim ipin biraz ince olması. Araya üç zincir çekiyorum ve yine sihirli halkamın içerisine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Bu şekilde toplam altı tane üçlü trabzan grubu yapacağım. Aralarda üçer zincirim var. Ve ilk trabzan grubuyla son trabzan grubu arasında sıra geçişi yapacağım ki burada herhangi bir e, örgü çizgisi, sıra geçiş çizgisi oluşmasın. İpimi sıkıştırıyorum. Son trabzanımı örüyorum ve bir zincir çekip tığıma ip doluyorum. Başlangıçta çektiğim üçüncü zincirin içerisine batıp ikili bir trabzan yapıyorum burada. üç tane zincirle yeni sırama başlıyorum. Zincirin hemen yanındaki boşluğa iki tane üçlü trabzan örüyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum ve bir sonraki üç zincirlik boşluğa geçiyorum. Buraya üç tane üçlü trabzan örüp araya üç zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğun içerisine üç tane üçlü trabzan örüyorum.
Arttırma noktalarını ve aynı zamanda da yapraklarımı yapacağım köşeleri oluşturuyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Yani iki arttırma noktası arasında iki zincirim var. Bir sonraki boşluğuma geldim. üç tane üçlü trabzan yapıp araya üç zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğun içerisine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Bir yarım köşe yaptım. iki tane de tam köşe oluşturmuş oldum böylece. Diğer boşluklara da yine aynı sayılarla köşelerimi oluşturuyorum ve yarım ördüğüm köşeye kadar devam ediyorum. Şimdi yarım köşemi tamamlayacağım. iki zincir çekiyorum ve yarısını ördüğüm köşe boşluğuna batıp üç tane üçlü trabzan örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum ve başlangıçta çektiğim üç zincirin üçüncüsüne batıyorum. Bir ikili trabzan örüyorum burada. dört tane zincir çekiyorum ve yan tarafta benim üç tane trabzanım vardı. Bunların üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Yapraklarımı uzatıyorum böylece. Araya iki tane zincir çekiyorum ve devamındaki üç tane trabzanın üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Köşeden şimdi arttırmamı yapacağım. iki zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Bir tane üçlü trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum ve yine bir tane üçlü trabzan örüyorum. Yeni bir yaprak başladım burada. iki zincir çekiyorum. Devamındaki üç trabzanın üzerine yine üç tane trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Devamındaki üç tane trabzanın üzerine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki tane zincir çekiyorum. Ara boşluğa batıyorum. Bir tane üçlü trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa batıp bir tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. üç tane trabzanın üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum.
Bu sırayı böylece devam ediyorum. Yarım ördüğüm köşeme kadar geldim. iki zincir çektim. üç trabzanın üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki tane zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Bir tane üçlü trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve yan tarafta üçüncü zinciri bulup batıyorum ve bir ikili trabzanla bağlıyorum. üç zincir çekiyorum. Zincirin hemen yanına iki tane üçlü trabzan örüyorum. Şimdi yaprağımızı kapatacağız. iki tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. İlk trabzanın üstüne battım. İki seferde çıkarttım. iki ilmek kaldı. İpimi doladım. Yine iki seferde çıkarttım. İpimi doladım. İki seferde çıkarttım. Tığda oluşan ilmeklerin hepsini bir seferde ördüm ve e, yaprağımı kapattım. İki tane zincir çekiyorum. Yine yan taraftaki yaprağa aynı kapama işlemini uyguluyorum. Trabzanları örerken iki sefer çıkartıp her trabzanda bir ilmeği e, bırakıyorum ve daha sonra bunları bir seferde örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Boşluğa geliyorum. üç tane üçlü trabzan örüyorum. Araya yine üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Ve yine devamındaki üç tane trabzanın üzerine kapama işlemi uygulayacağım. Trabzanları yarım örüyorum. Son ilmekler tığımda kaldı ve bütün ilmekleri bir seferde örüyorum. iki zincir çekiyorum. Devamındaki üç trabzanın üzerine yine kapama işlemi uyguluyorum. İlk yapraklarımı tamamlamış oluyorum böylece. iki zincir çekiyorum. Orta boşluğa geliyorum. Bir alt sırada üç zincir çektiğim boşluk. üç tane üçlü trabzan örüyorum. Araya üç zincir çekiyorum. Ve yine aynı boşluğun içerisine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Yapraklarımın kapama işlemlerini bu sırada yapmış oldum. İlk yapraklarımı oluşturuyorum böylece. Ve sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum.
Yarım ördüğüm köşeye geldim. iki zincir çekiyorum ve orta boşluğa gelip üç tane üçlü trabzan örüyorum. Bir zincir çekip üçüncü zincirin içerisine batıyorum ve bir tane ikili trabzanla köşe noktamı oluşturuyorum. dört zincir çekiyorum. Bir altta bulunan üç tane trabzanın üzerine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Yaprağın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Sonraki yaprağın üzerine de yine bir tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. üç tane trabzanın üzerine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Boşluğa bir tane trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane üçlü trabzan daha örüyorum. iki zincir çekiyorum. üç tane trabzanımın üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Yine yaprağın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağın üzerine üçlü trabzan örüyorum. Yarım kalan köşeme kadar devam ediyorum. iki zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Bir tane üçlü trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü zincire batıp ikili trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Zincirin hemen yanına batıyorum. iki tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum ve üç tane trabzanıma yine yaprak kapatma yapıyorum. üç tane trabzanı yarım örüyorum. Son kalan ilmekleri tığda bırakıyorum ve hepsini bir topluyorum. iki zincir çekiyorum. Şimdi ilk trabzanın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. İki trabzan arası boşluğuma dört tane üçlü trabzan örüyorum.
Ve takip eden trabzanın üzerine de bir tane daha üçlü trabzan örüyorum. Kenar arttırmalara başlıyoruz burada. Toplamda benim altı tane trabzanım oluyor burada. iki tane zincir çekiyorum ve devamındaki yaprağın yine kapama işlemini yapıyorum. İlmekleri bir sefer topladım. iki zincir çekiyorum ve ortadaki üç zincirlik boşluğa batıp üç tane üçlü trabzan örüyorum. Araya üç zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğun içerisine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. üç trabzanın üzerine yine kapatma işlemi uyguluyorum. üç trabzanı teke indiriyorum burada. Diğer kenarlara da aynı işlemleri uyguluyorum ve yarım kalan köşeme kadar geliyorum. Yarım köşeme üç tane üçlü trabzan örüp bir zincir çekiyorum ve üçüncü zincirime batıp bir tane ikili trabzan örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. üç tane trabzanın üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki tane zincir çekiyorum. Yaprağın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Ve altı tane üçlü trabzanım var. Bunların üzerine yine altı tane üçlü trabzan örüp kenarımı devam ettiriyorum. İki sırada bir arttırma yapacağız kenarlarda. altı tane trabzan ördükten sonra iki zincir çekiyorum. Yaprağımın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. üç tane trabzanımın üzerine üç tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Boşluğa bir tane üçlü trabzan örüyorum. Araya üç zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğun içine bir tane üçlü trabzan örüyorum. Yine iki zincir çekiyorum. üç trabzanımın üzerine üç tane üçlü trabzan örüyorum.
Köşeye kadar devam ettim. iki zincir çekiyorum. Boşluğa bir tane üçlü trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü zincire batıp bir ikili trabzanla kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen yanına iki tane üçlü trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Yaprak kapatmaya geldim. Yine devamındaki üç trabzanı tek trabzana indiriyorum ve yaprağımı kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Tek trabzanın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. Ara boşluğa dört tane üçlü trabzan örüyorum. Ortadaki altı tane trabzanımın üzerine yine altı tane üçlü trabzan örüyorum. Boşluğa geldim. Boşluğun içerisinde dört tane üçlü trabzan örüyorum. Ve devamındaki trabzanın üzerine de bir tane üçlü trabzan örüyorum. Toplam on altı tane trabzanım oldu burada. iki zincir çekiyorum. Devamındaki üç trabzanı teke indiriyorum. Yaprak kapatma yapıyorum yine burada. iki zincir çekiyorum. Orta boşluğa geliyorum. üç tane üçlü trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa üç tane üçlü trabzan örüyorum. Bu şekilde arttırmalarımızı devam edeceğiz. Ee, ve her iki sırada bir onar onar arttırıp altı, on altı, yirmi altı, otuz altı şeklinde uygun boyuta gelene kadar arttırmalarımızı yapacağız. Yapraklar aynı şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi katlamasını yapıyorum. Ve hem ön hem arkayı birlikte örmüş oldum. Aynı zamanda da kolu yürütmüş oldum. Arka birleştirmeyi yapmadan önce yaka kısmında biraz e, oyuntu kalsın istediğim için hem sağ tarafta hem sol tarafta dörder sıra trabzan, tamamen trabzandan oluşan bir bölüm öreceğim. Ve yine beden ölçülerine bakalım burada. Arka kısım hariç katladığımızdaki yarım bedenleri ölçüyorum. Ve bunun iki katı benim bedenimi vermiş oluyor. yirmi sekiz santim benim ölçtüğüm kısım, elli altı santim yani large bedene tekabül ediyor ördüğüm hırka. Şimdi arka kısmındaki trabzanların örülüşüne de bakalım.
Köşemizden üç zincirle trabzana başlıyoruz. Boşluğa iki tane üçlü trabzan örüyoruz. Trabzanın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyoruz. Boşluğa yine iki tane üçlü trabzan. Arada üç tane trabzanım var. Bunların üzerine yine üç tane üçlü trabzan örüyorum. Zincir boşluğuma iki tane üçlü trabzan örüyorum. Trabzanın üzerine bir tane üçlü trabzan örüyorum. Zincir boşluğuna iki tane üçlü trabzan örüyorum. Ve diğer köşeye gelene kadar tüm trabzanların üzerine birer tane üçlü trabzan örüyorum. İkinci köşeyi de aynı şekilde geçiyorum. Burada yaka kısmının e, ne kadar oyuk durmasını istiyorsanız o kadar sıra örmenizi tavsiye ediyorum. Ben dört ördüm ama siz bunu iki de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz ve her iki tarafta aynı sayıda yapmanız gerekiyor. E, birleştirmeyi tığ ile yaptım ama dikerek de birleştirebilirsiniz. Her iki taraftan tek kanatları alıp ilmek kaydırdım ben. Zikzak birleştirme de yapabilirsiniz burada. Tamamen e, görsel zevkinizle alakalı. Birleştirmeleri yaptıktan sonra da yine kol kenarlarını, etek ve yaka etrafını isterseniz bir sıra sık iğne ile geçebilirsiniz. E, ilmek kaydırma yapabilirsiniz. Farklı kenar teknikleri uygulayabilirsiniz. Ben yelpaze tekniğiyle kenarları geçeceğim. Ama yine buradan sonrası da aynı şekilde sizin zevkinize kalmış. Birleştirme işlemlerini yapalım ve kenar örgülerini de birlikte bakalım. İlk yelpazemi yarım yapacağım. üç zincirle başlıyorum. Aynı boşluğun içerisine iki tane üçlü trabzan örüyorum. Çepeçevre etrafını döndükten sonra bu yarım kalan kısma üç tane daha trabzan örüp e, ilmek kaydırmayla birleştireceğim. Üçüncü boşluğa bir tane sık iğne örüyorum. Tığıma ip dolayıp üçüncü boşluğa altı tane üçlü trabzan örüyorum. altı tane üçlü trabzandan sonra yine üç boşluk sayıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde üçer boşluk arayla bir sık iğne, bir altı trabzan, bir sık iğne, bir altı trabzan sayılarıyla yelpazeler oluşturuyorum. Çok kolay bir teknik, çok da şık duruyor ve bu modele çok yakıştığını düşünüyorum.
İki boşluk atladım. Üçüncü boşluğa altı tane üçlü trabzan örerek devam ediyorum. Altıncı üçlü trabzanımdan sonra yine iki boşluk atlayıp üçüncü boşluğa sık iğne ile yelpazemi bağlıyorum. Yine ip doladım. Üçüncü boşluğa altı tane üçlü trabzan örüyorum. Bu şekilde de dediğim gibi hem yaka etek kısımlarını hem de kol kenarlarını yelpaze ile geçiyorum. Görüntüm de bu şekilde. Ve bitmiş haline tekrar bakalım. Projelerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmında görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.